Görüşürüz.
Piştiğinde görüşürüz.
Görüşürüz.
Tabaklarımıza kurabiyelerimizi çıkartalım. Fatih Selim şu ayıcıktan yiyecekti.
Sola. Aa, bozuldu.
Bozulmadı bozulmadı, hiç korkma. Şöyle, evet.
Bak bozulmuş.
Azıcık azıcık kalp. Kalp istiyor muydun?
Kalp.
Bu benim kalbim olmasın sakın.
Hayır.
Aslında bu benim kalbim olabilirdi. Baban hangisinden yemek ister?
Bak bir, şey, bir tane yine kalp.
Aa, baban da kalp yesin. Dur, babana da kalp verelim. Şöyle.
Bak bir tane yine kalp var.
Babanın kalbi de bu. Onu da buraya koyalım.
Bak bak burada kalp var.
Heh, şöyle. O da benim olsun bence. Bak, babana da bir tane ayıcıktan verelim şurada. Baksana.
Oy.
Çok güzel. Ay, ayağı birazcık çıktı sanki. Şöyle. Evet. Sonra bir tane de şu vardı. Bu da çok güzeldi. Ondan da verelim.
Bu ayıcık.
Bu da mı ayıcıktı? Evet. Son bir tane daha. Sana hangisini vereyim?
Şunu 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 şunu.
Kelebek. Fatih Selim'in kelebeği bu. Sen yapmıştın, hatırladın mı? Ay, ay alamadım. Dur.
Ben ben hepsini yapmıştım.
Evet, hepsini sen yaptın. Dur şimdi.
Onun için ben hepsini ye.
Hepsini sen mi yiyeceksin? Bu da Fatih Selim'in kelebeği. Hadi masaya götür bakalım tabağını şimdi. Sütlerimiz de orada. Mis gibi kokuyor değil mi? Yaşasın. Hadi çabuk, heyecanlıyım. Diğer tabağı da ben götürüyorum. Hadi Fatih Selim gidelim bakalım. Sütlerimiz de masada hazır.
Adam böyle mantar.
Elinde de yiyebilirsin kurabiyeyi. Bir şey olmaz. Babanı çağır.
Baba!
Babası. Hadi gel. Kurabiyeler hazır. Sütümüz de hazır. Kurabiyelerimizi yiyelim mi çocuklar?
Olmuş mu?
Olmuş bence.
Ay benimkiler de çok güzel.
Oo, çok lezzetli. Bakın, harika kurabiyeler yaptık.
Hmm, çok güzel, çok güzel.
Sütümüz de var. Bir lokma da sütünden. Azıcık da sütünden iç bakalım.
Bundan içelim babacığım.
Hadi. Sütle kurabiye yiyoruz. Fatih Selim'le babası ikisi birlikte kurabiye yaptılar.
Hmm.
Şimdi onları yeme zamanı.
Kurabiye nefes.
Çok güzel olmuş. Harika. Beğendiniz mi? Çok güzel değil mi?
Çok güzel annesi, çok güzel.
Fatih Selim'in yapmış olduğu kurabiyeler. Bir lokma hangisinden yedim bakayım anneciğim? Şimdi
Ama ben pipetle çok az içerim.
olsun, pipetle daha güzel oluyor. Aa, oradan mı içeceksin?
Pipetsiz mi içelim?
Aa, aa, Fatih Selim pipetle içmek yerine sütü bardaktan içmeyi tercih ediyor.
Pipetle içemiyorum.
Sıcak olsun.
Kurabiyesinden kalp yiyor Fatih Selim şimdi.
Şefim ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Çak.
Harika.
Tebrikler.
Çok lezzetli oldu. Bravo.
Şimdi puan veriyoruz annesi. Kaç puan verelim Fatih Selim'e?
Evet. Kaç puan?
Ben on puan verdim. Sen?
Ben de on puan verdim.
yirmi puanla şampiyon.
Şampiyon mavi takım oldu.
Evet.
Yaşasın.
Oley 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 oley.
Afiyet olsun size. Kurabiyelerinizi yiyin bakalım.
Kırmızı takım kaybetti.
Hadi bakalım ilk önce kim içecek?
Kırmızı takım kaybetti. Şu an hangisini yiyorsun anneciğim?
Kaybetti.
Şimdi ben kırmızı giydim diye kırmızı takım mıyım?
Kalp mi yiyorsun?
Sen mavi giydiğin için mavi takım mısın? <laughs> Hemen takıma döktük işleri.
Babası sen hangisini yiyorsun?
Ben de ağacıydım.
Ağaç koymadık ki biz sana.
Kelebeği yedim o zaman. Evet, kelebek yedim.
Evet, kelebek. <laughs> Hayır, o da kelebek de değildi.
Kelebek de.
Adam vardı ya bir tane. Ayıcık gibi. Onu yedin sen.
Hmm.
Baban ne yediğine bakmamış bile.
Ama çok güzeller.
<laughs> Çok lezzetli olduğu için babam bakmamış bile. Çocuklar şimdi size ne göstereceğim? Burada Fatih Selim Yusuf'un doğum gününe gittiğinde doğum günü hediyesi olarak Yusuf'un ona hediye ettiği pasta malzemeleri var. Size şimdi içindekileri göstereyim mi? Bakın burada tarif var. Kurabiyeyi nasıl yapacağımızı tarifi var. Fatih Selim'le babasının ikisinin de böyle kurabiye seti var. Kurabiye setimizi. <laughs> Bunlar Yusuf'un hediyesi.
Evet, sende var onlar. Şimdi
Fatih Selim'e Yusuf hediye etmişti doğum gününde. Hatta sadece Fatih Selim'e değil, doğum gününe gelen bütün çocuklara hediye etmişti.
bunlardan paylaşalım.
Ya çok eğlenceli görünüyor değil mi? Malzemelerimiz burada güzel bir sepetin içine koymuş Yusuf bizim için bunları. Doğum gününde hediye etti. Hem de yanında sokak kedileri ve köpekleri için mama kabı ve mama da hediye etmişti.
Tamam tamam ben buraya.
Biz mama kaplarını nerede kullandık? Tavşanlarımızda ve tavuklarımızda. Onlara mama kabı yaptık. Kedi maması ve köpek mamalarını da sokak köpeklerine, kedilerine hediye ettik. Yusuf ne kadar iyi düşünmüş böyle. Hem kedileri hem köpekleri, herkese düşünmüş, sokak hayvanlarını da düşünmüş, arkadaşlarına da kurabiye hediye etmiş. Aferin Yusuf'a, teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Sen de mutlu oldun mu? Yusuf'a bir öpücük gönderir misin? Bir daha Yusuf'u sevdiğini de söyle istersen.
Sen çok
Yusuf seni çok özledik, seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyorsun.
Çocuklar bakın ayıcığımızın gözünü çikolatayla yaptık. Çok güzel oldu.
Yap kardeşim.
Fatih Selim yeni bir kalp yapacak.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın.